Merhaba. Biz bu 168'li keçeli boyayı alalı bir 2-3 ay oldu. Çok memnunuz. Şimdi size birkaçının rengini göstereceğim. O kadar canlı ki. Yaptığımız oyuncakları, resimleri bunlarla boyuyoruz. Bunlardan başka çok fazla kullanmıyorum ben. O kadar güzel pigmentleri var ki şimdi sizlere onları göstereceğim. Almak isteyenlere de fikir olmuş olur. İlk önce şöyle bir pembe rengi var. İki taraflı. Birisi kalın. Çok güzel bir kalın boyama yapmak için. Anında kuruyor. Önce bir ıslaklığı var. Elinize değirmemeye çalışın. Altına da 2-3 kat kağıt koyabilirsiniz. Ya da daha böyle plastik bir şey, bir sayfa dosya koyabilirsiniz. Altına geçiyor. Bunu temizlemek de sadece asetonla oluyor. Aseton kullanırsanız geçiyor. Kıyafetlerinizi de değerse de aynı şekilde asetonla temizleyebilirsiniz. Onun dışında hiçbir şekilde çıkmıyor yani elinize de tekrardan bulaşmıyor. Anında kuruyor zaten. Ben çok severek kullanıyorum. Kızımın ödevlerinde de çizimlerimizde çok güzel çizimler yapıyoruz ikimiz. Mutlaka öneriyorum. Ve böyle büyükleri daha uygun fiyatla oluyor. Biz aldığımızda biraz tereddüt ederek aldık ama gayet memnun kaldık. İki taraflı da çok güzel. Ayrıca bir tarafının pigmenti boyası bittiğinde diğer tarafı kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Her rengi mevcut. Ve çocukları aşırı derecede oyalayan bir şey. Yani kesin çocuklara bir aktivite almak istiyorsanız ilk önce bunu tavsiye ederim. Gerçekten özellikle resim yapmak isteyen çocuklar, resim yapmayı seven çocuklar hayran kalacak bunlara. Tereddüt etmeden alabilirsiniz. Biz kendimiz aldık. 2 ay oldu. Gayet de memnunuz yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Kuruma vesaire hiçbir şey olmuyor.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel oyunlar, boyamalar yapabilirsiniz çocuklarla bunlarla.